Selam can dostlar. 4 Ağustos 2025 Pazartesi günündeyiz ve her zaman olduğu gibi sevgi ve şifa enerjileriyle başlıyoruz. Kendimi Reiki enerjisine açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanmasına, ormanların korunmasına, barışın hakim olmasına, savaşların bitmesine, adaletin herkese tecelli etmesine ve gönlünüzden geçen sevgiyle dolu ne istiyorsanız onların hayatınızda olması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim. Oldu. Evet, şimdi gökyüzü bize neler söylüyor? Bir kere Ay Yay burcunda hareketine devam ederken bizler biraz daha böyle hani gezmek, tozmak gibi şeyleri hissedeceğiz, onları yapmak isteyeceğiz ama üniversiteleri çok konuşacağız, uzman kişileri çok konuşacağız, mahkemeleri çok konuşacağız. Yayın konularıdır bunlar. İşte inançları konuşacağız, felsefeyi konuşacağız, denizleri konuşacağız, uluslararası ilişkileri konuşacağız. Bol bol bunları konuşacağımız, gündemimizde bunların olacağı bir sürecin içerisine girdiğimizi söyleyebiliriz. Bu hafta gerçekten de hani Mars'ın da Perşembe günü Terazi burcuna geçişi var ki bu da birazcık bizlere kararsızlık, hareket etmek isteyip de hareket edemediğimiz, yani adalet konularında olsun, bazı işte eşler arasında olsun, böyle biraz zıtlaşmalar, ters düşmeler, bu konuların çok daha fazla gündemde olabileceğini söylemek istiyorum. Lütfen eğer bir evliliğiniz varsa, bir ortaklığınız varsa bu Mars'ın terazi geçişinde dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten de bazı şeylerin çok daha fazla agresifleşebildiğini, daha fazla böyle arada kalmışlığı, hani o mu, bu mu, şu mu diyerek böyle zorlandığınız bir sürecin içerisine giriyoruz hep birlikte. O yüzden de ilişkileri biraz daha sağlam tutmak gerekiyor. Tam karşısında çünkü Satürn var. Satürn'le Mars karşılıklı. O yüzden de burada hani baskı, çatışma, zorlanma, kararsızlık, bunlarla alakalı hani özellikle ilişkiler konusunda bunların çok daha fazla konuşulacağı, tahammül gücünün azalacağı, baskının artacağı bir süreç olarak da görebiliriz. Olumlu açılar yok mu? Gerçekten de olumlu açılar da var. Mars'ın Terazi burcuna geçmesi, Uranüs'le güzel bir açı yapması demek. İşte bu zorlanmaların, işte anlaşmazlıkların, kararsızlıkların, aldatma ve aldatılma gibi durumların sonrasında ya da onları hani önceden fark edip görerek daha olumlu, daha iyi sonuçlar, işte çözüm yolları, farklı çözüm yolları, farklı güzel şeylerin oluşmasıyla alakalı gündemler de yaratabilir mi? Yaratabilir. Çünkü gerçekten de Uranüs'ün de bir desteği var. Satürn'ün evet böyle bir baskıcı bir tarafı var, zorlayıcı bir tarafı var. Mars Terazi burcunda olmayı çok sevmiyor. Çünkü tam karşı burcunda Koç burcunun gezegeni olduğu için orada kendini rahatsız hissediyor. O yüzden de hani bu ortaklıklar, evlilikler, adalet, özellikle hukuksal alanlar, buralarda zorlanmaların olabileceğini net bir şekilde görebiliyoruz. Yani o yüzden de biraz daha dikkatli olmak, buralarda çözüm odaklı hareket etmek çok daha iyi olacaktır. Bazı şeyleri düzeltmek, daha iyiye götürmek açısından bunları biraz daha düşünün derim. Cuma günü ise Kova burcunda gerçekleşen bir dolunayımız var ki bu dolunayda özgürlüklerle alakalı. Dolunay neydi? Dolunay karanlıkları aydınlığa çıkaran bir şeydi. Gecenin karanlığında ayın ışığının o geceyi aydınlatması, halkın aydınlanması, halkın biraz daha böyle toplu kitlelerin uyanması gibi ve bu uyanışı biraz daha özgürce ifade etme noktası çok daha net ortaya çıkabilir. Farklı fikirler, farklı düşüncelerle kendini ifade etme, aynı zamanda bilimsel konularda, uzay konularında, teknoloji konularında pek çok konunun gündeme gelip çok daha hani hem iyi yönde hem negatif yönde bazı gelişmelerinde olabileceğini gökyüzü bize anlatıyor. O yüzden de biraz daha böyle hani Çözüm odaklı bakmak, biraz daha yaratıcı fikirlerin artabileceği bir süreç. Yani yaratıcı fikirler fazlasıyla bu konuda böyle ortaya çıkabilir. Yeni buluşlar, yeni şeyler, böyle çok güzel şeyler de çıkabilir. Ama tartışmalar, sıkıntılar da olabilir. Mars'ın Satürn ve Neptün'le sert açısı bizlere biraz daha hani baskı, aynı zamanda rahatsızlıklar, ateşli hastalıklar, bunlarla alakalı bizi uyarıyor. Biraz daha dikkat etmekte fayda var. Baş bölgesi, yani baş bölgesinde ateşler, rahatsızlıklar, işte ağız bölgesinde zorluklar olabilir. Terazi burcunda olduğu için ve Satürn'le de birlikte olduğu için bel bölgesi, bel fıtıkları, işte kemiklerle olan sorunlar, bunlara dikkat etmek lazım. Yani kazalara bir anda oluşabilecek, hani bir anda böyle bir kaza olacak gibi olur. Sonra belki bir anda kurtulabilirsiniz ondan, daha hafif atlatma gibi de olabilir. Çünkü Uranüs'ün bir desteği var. Ama burada yine dikkat etmek lazım. Kırıklar, işte bel sorunları, biraz daha cumartesi günü olacak Kova burcundaki dolunaydan dolayı işte dolaşım sistemi, damarlarla olan işte tansiyon, kalp, bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor sağlık anlamında. Havalar böyle bir iyi oluyor, bir şey oluyor, sıcak oluyor. Ceyrana çok dikkat edin. Yani o esen rüzgara biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Çünkü o da bir sıkıntı yaratabilir. Dediğim gibi Terazi burcuna geçecek Mars kararsızlıklar çok verecektir ve adalet konusunda eğer bir mahkemede bir işiniz varsa bu konularda birazcık daha uğraşmak gerekebilir. Benim diyeceklerim bu kadar şimdilik. Hani bu haftalık bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bakın eşleriniz, ortaklarınızla olan ilişkilerinizde arada kalmış olabilirsiniz. Biraz daha zorlanmış olabilirsiniz. Hani böyle aldatma, aldatılma gibi, çünkü Neptün de orada. Bunlara karşı da böyle birazcık hani arkadan çevrilen işler, önden çevrilen işler, bunlar da olabilir. Bunlara da birazcık dikkat etmek, biraz daha çözüm odaklı, hani çözüm odaklı gidilirse çok daha iyi olacaktır. Bunlara dikkat edin. İlişkilerinizin kopmasına ve bu ortaklıklarınızın bitmesi konusunda biraz daha gökyüzü böyle zorlayıcı etkileri var. Bunlara dikkat edin ama dediğim gibi Uranüs'ün de çok güzel bir destek açısı var. Böyle yaratıcı fikirler, güzel fikirler, iyi fikirlerle gelindiğinde o zorluğu aşma, kolaylığa yönlendirme durumları da olacaktır diye düşünüyorum. Bu haftalık bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.